Fenerbahçe'de Galatasaray'da Jhon Lucumi'den vazgeçmedi. Bologna'nın kilit oyuncusu dün idman sonrasında kulüp C E O'su Claudio Fenucci ile muhabirlerin gözleri önünde yaklaşık on dakikalık bir konuşma yaptı. iki bin yirmi dokuza kadar sözleşme teklif edildi. İddiaya göre, Fenucci, Lucumi'nin sözleşmesini iki bin yirmi dokuza kadar uzatma ihtimalinin kendisine cazip gelip gelmediğini öğrenmek istedi. Yerel muhabirlerin iddiasına göre Kolombiyalı oyuncu çok net şekilde, hayır cevabı verdi. yirmi sekiz milyon euroluk madde bitti. Premier Lig'den Sunderland'de dahil olmak üzere talipli olan takımların ciddi maaşlar teklif ettiği Lucumi satışını istiyor. on beş Temmuz'a kadar Lucumi'nin serbest kalma bedeli yirmi sekiz milyon euroydu. O tarihten sonra Bologna'nın çok daha yukarı bir rakam isteyeceği iddia ediliyordu. Umutlandıran bir görüşme oldu ancak yerel Il Resto del Carlino gazetesinin haberine göre Fenucci ile Lucumi arasında yapılan görüşmeden sonra rakam yirmi beş milyon euroya kadar düştü. Kolombiyalı'nın ayrılık ısrarı yüzünden Bologna'nın rakamı çok daha düşürebileceği savunulmaya başlandı. Bu da Galatasaray ve Fenerbahçe için bir avantaj şeklinde öne çıkabilir.